Bugün şehir turuna geldim. Ama bugünlerde burayı gezmek bence koronaya rağmen gezmeye çalıştığım için aksilikler üst üste geliyor. Full dediler, geldim. Sonra hadi bir şekilde yer buldular. Kız Rusça konuşuyor çünkü. Rus rehberiymiş çünkü içerideki herkes Rus. Hiç anlamıyorum. Çünkü kız İngilizce bilmediğini söyledi. Dedim hemen yani iptal edelim. Ama paramı geri almak istiyorum. O olaylar olaylar. Burada paranı asla geri alamıyorsunuz. Okey ya dedim, tamam geliyorum. Çıktık yola, hiçbir şey anlamıyorum dediğim gibi. Herkes ne bileyim ben duvar gibi yüzler, ben de onlara benzedim. Yemekleri çektim. Tam bir Tay usulü. Benim için kahvaltı ama öğle yemeği yedik. Gerçekten lezzetliydi ama öğrendim ki her şeyin içine bulyon koyuyorlarmış. Şimdi her şeyin içine bulyon koyarsan herkes güzel yapar. Neyse, çok sağlıksız olduğunu anladım. Birazdan rafting'e gideceğiz. Size biraz etrafı göstereyim. Şu arabalarla gezdik, geziyoruz ve gezeceğiz. Yine gidiyorum. Yep. Şimdi rafting yapılan alana doğru yürüyoruz. Benim burada İngilizce konuşmak istemem problem oldu. Birazdan otobüs değiştireceğim. Orada İngilizce konuşan bir rehber var. Bunlarla devam edeceğiz gibi duruyor. Şunların üstüne bineceğiz. Çok güzel.
ยาต้นยา ยา 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 บวก 1
Aa, aşırı eğlenceli.
Ребят, садимся на вот эти вот перекладины, в правую сторону лицом, по одному человеку на перекладину.
Şimdi demek istediğim anlaşıldı mı? Asla hiçbir şey anlamıyorum. Kız sadece böyle konuşuyor. Acaba ne yapıyoruz? Hiç bilmiyorum.
She's one.
Bu tek benim ya. Valla. Bu she is one benim yani.
เลยดิพอได้มีเด่นมีเด่น
Okay.
มีเด่น อะไรอะไร
Şu an iki tane Rus çocukla gerçekten burayı paylaşıyorum. Tek olduğum için neredeyse binemiyordum. Neyse ki şimdi gidiyoruz. Bence bu turun en güzel yerlerinden biri burası. Şimdi aşağıya göstereceğim. Çok güzel. Bunların işi de çok zor be. Gerçekten. Bayağı bizi çekiyorlar yani. Ben şu an pişman oldum bunu aldığım için. Artık Rus arkadaşlığımızın eşliğinde turumuza devam ediyoruz. Burada bir tane arkadaşını çeken <laughs> biri var.
Hello.
What's your name?
My name is Rail.
Rayleigh.
Rail.
Evet. Orada da başka arkadaş var. Bizi götürüyor. Arka tarafta 3 tane biz kanoyuz. Şu an buraya geldik. Bunlarla da İngilizce olmadan da anlaştık bence.
Он там змея.
Göründü mü bilmiyorum ama kuş yuvaları vardı demin. Bikini giymemekle hata yaptım sanırım. Ya gerek var mı falan dedim. Yani yok öyle azıcık falan dedi binerken inerken. Vallahi şu an iç çamaşırım ıslandı. Şöyle çünkü.
เห็นว่า อีแกมว่าแล้วไปเซ็ตว่าอีแกมโอนมามื่นว่าไปเซ็ต
Нет, не буду.
ก็ไม่รู้นะเขาไว้สิ้นเดือนสิ้นเดือน
Да он не знает, он говорит.
ถ้ามันได้บ้างก็ได้กินก็ได้จ่ายไปนะแต่ว่านี่ใช่ไหมไม่มีตังค์เลยนอกจากบอกว่าชาปนกิจห้าศพ
Mango ağaçları var şurada. <laughs> Arkadakiler maymun anladı nasıl yani? Yam yam diyorlar. <laughs>
You can put your feet just right on the elephant. Don't be afraid. Yeah, you can touch with your feet. <laughs> Тогда мы с вами пойдем сначала искупаемся. The other group took our spot, will go and bathe the elephant first. So what is the rule? We will go first and then
Bu papaya bitkisiymiş, daha çok minik ama büyüdüğünde papaya meyvesini verecek, kırmızıya dönecek ve bütün her şeyi de kullanabileceğiz. Daha demin fili yıkadık. Onunla fotoğraf çekildik. O bize su attı. Onu birazcık besledik. O bize birazcık öpücük verdi. Ve şimdi burası da ananas bahçesi.
here you can see how the pineapple grows actually. From months, depending on if it's a dry season or it's a rainy season. Вот, на самом деле, каждые 3-6 месяцев можно собирать ананасы. Вот она с нами здоровается. Хамбат говорит вам здравствуйте. Вот эта прекрасная 9-летняя девушка, а на самом деле еще считается слоненком.
Buradaki turu tamamladık fillerle olan. Şimdi kahve arasına geçtik. Suyu bunda içiyorlar. İnanılmaz bir şey. Bayağı kağıdı kukuleta gibi yapmışlar ve bunu da içiyoruz yani. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Yine yeni bir şey deneyeceğim. Bu muzmuş. Şuradaki teyzeden aldım. Bakalım. Bu nasıl muz ya? Çok acayip bir şey. Şekerli. Hindistan cevizi. Banana deyip duruyor ama Hindistan cevizi var. Muz da var. Muz, Hindistan cevizi. Bunların ikisi bir şeye sarılmış. Muhtemelen bu şekilde kızartılmış. Aşırı güzel. Tabii ki bunların her şey şekerli olduğu için çok kalorili ama aşırı güzel. <clears throat> Sürekli boğazıma kaçtı. Sürekli Rusça sesler gelebilir çünkü herkes Rus. Rusların olduğu bir tura katılmışım. Allah'tan sadece bir kişi İngilizce biliyor, bana arada çeviriyor. Çok mutsuz başladım ama şu an gayet keyif aldım. İnanılmaz, her yerde küçük küçük maymunlar var.
Видите, там девушка держит высоко пакет, вот именно так.
Elinden yiyecek yiyor. Şimdi göstereceğim. Bu nasıl bir güzellik?
If you need a bathroom, it's over the market and you turn. Вот о чем, собственно, я и говорила. That's exactly what I was saying.
Şimdi bir şeyler alıp onları besleyeceğim. Biraz burayı gezelim. Bakalım neler satıyorlarmış. Hello. Magneta.
Şeyler var.
เอาอะไรสักมาคืนเลย ก็จะร่านะรู้เรื่องสักอย่างยังตอนเลย
Bütün şeyleri uzatıyorlar. What that you yeah gibi bir konuşma hakim. Çok şirinler ama. Oo, burada muzlar falan satılıyor. Yemedim yedirdim diyeceğim ya. Ay bunlarla tek başıma kalmayayım ben burada. Bak bu onların atası. Yaşlı biri. İlk besleyeceksek onları besliyormuşuz. Bunlarda böyle hiyerarşik bir sistem varmış.
Hello, banana for monkey.
Hello. Okay. <laughs>
Madam. Give the monkey.
How much?
50 baht. Ni baby monkey, big monkey, baby like baby. Hello, welcome.
Hello. <laughs> Ah, how much is?
Food for monkey. Baby monkey, 50 baht.
50.
Yeah.
Alalım gitsin ya.
Yeah. Of baby.
Alalım. <laughs> Thank you. Al bakalım. Ben de seni seviyorum.
You sit down, please.
Hey maşallah. Hey maşallah.
Yeah.
Hızlısın. Nerede diğerleri? Diğerleri nerede? Nerede baby monkey?
Yes. It's behind you. It coming. Give them one.
Oh.
Okay. Don't worry.
<laughs> Gitti hepsi.
Okay. Okay.
Aldılar.
Monkey steal the food from her already. Okay.
Al bakalım.
Very good. Okay. Okay. Take. Come back. Okay.
Al bakalım. Hey. Hello.
Yeah. Good.
Monkey.
Yes.
Allah Allah. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne? Al. Oldu. Ha. Ah. <laughs> Biraz da korkuyorum tabii.
สวัสดีค่ะ You want for the monkey?
Hello.
Banana chip.
Haydi. Bakalım neleri varmış. Şöyle. Buradakileri beslemek çok güzel. Şimdi birkaç hediyelik eşya alalım. Sonra da muhtemelen dönüş yoluna geçeceğiz. Burada da ilginç çaylar yapıyorlar. Gerçekten hepsi birbirinden farklı ve renkli. Thank you. <laughs> Hello. <laughs> Burada bilmediğim bir sürü meyveler var ama muhtemelen hepsi tatlı. Yok, adını bilmediğim bir sürü. Wow, bana bir şey veriyor. Thank you. Thank you. Bir sürü tatlı bir şey yedim. Birazdan anlatacağım. Bu da bizim. Everyone's ready. Artık dönüş yolundayız. Ben de şunları aldım. Size göstereyim. Pumpkin dedi, yanlış. Bu da green tea'miş. Çok orijinal. Yani yaptı şu şekilde kapattı. Bu green tea.
Aşırı güzel. Çok iyi. Her şeye çok fazla şeker koyuyorlar. Ben dedim az koyun. Az koymuş haliyle bile gerçekten şekerli. Ama çok orijinal bir tadı var. Bayıldım. Gerçekten çekmekte çok zorlanıyorum. Çünkü araba hareket ediyor. Bunu bana pumpkin diye sattılar. Mümkün mü senin pumpkin olman? Deniyorum. Asla ne olduğunu bilmiyorum. Tabii ki tatlı bir şey. Ama ne olduğunu bilmiyorum.